Huawei Soru Cevap'tan herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz e, League of Legends'ın mobil oyunu Wild Rift e, bugün itibariyle Play Store ve e, App Store'da yerini aldı. Şu anlık App Gallery'de yer almıyor ancak bu oyunu oynayamayacağımız anlamına gelmiyor. Peki Huawei mobil servisli cihazlarda bu oyunu nasıl ediniriz onu göstereceğim. Apkpure uygulamasını indireceğiz öncelikle. Altı açıklama kısmında linki bırakacağım, oradan indirebilirsiniz. Apkpure uygulamasına girdik. Burada ben zaten aratmıştım, Wild Rift diye girdik. Buna giriyorsunuz. Bu kısımda bende yüklü olduğu için açık gözüküyor. Yükle kısmı geliyor. Yükle kısmına basıp A P K olarak indirip kullanabiliyoruz. Ee, birkaç oyun deneyimleme şansım oldu. Gerçekten başarılı bir oyun olmuş bu arada. Konu dışında belirtmek gerekirse. Şöyle açalım. Arayüzü de gösterelim isterseniz. Gerçekten grafikler oldukça tatlı olmuş. Onu da belirtmem gerekirse. Ee, ilk başta bot görevlerini falan yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlarınızla birlikte normal online oyuna girebiliyorsunuz. Bol pentakilli oyunlar dilerim herkese. Hoşçakalın.